Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blockman Go Bedwars oynayacağız. Hemen oyunumuza girelim. Evet. Şu an girdik. Ee, hızlıca çekmek istiyorum çünkü. Ee, çünkü uyuyacağız. Ha, oyun başladı. Hadi. Hadi. <laughs> Ne oldu Demir? Hadi arkadaşlar. Oyunumuzu oynayalım. Bilmem ne altın kılıç aldım. Şimdi saldıracağım adamlara. Bazı kişiler de video çekiyor. Siz onların videosunu izliyorsanız e, mik olur da. Ama biraz düzgün çekersiniz. O yüzden hızlı çekmeliyiz. Ki arkadaş. <laughs> Ah, adam bizi kırdı. Hemen onu ben de kırayım. E, a, of arkadaşlar. Hep onlar yüzünden kaybettik. Ee, neydi adı ya? Ay, oyunu kaybettik. Hemen oyunumuza devam. Arkadaşlar bu üçüncü videom oluyor. Kaç dakika daha? Bir dakika. Oy, yine. Ne merdiven ne öyle? Ne? Ya doğru ya, merdiven gerek yok. Merdivenin ne gerek yok? Oy! No! Ah, buna bombayı açanlar ya patlar. Arkadaşlar bombayla vurayım. Şşş, gördünüz, patlayacak. Gördünüz arkadaşlar. Öyle vurun patladı ikisi. <laughs> Saçmalık yaptım ama onları harcadım. Maalesef. Uy! Uf. Arkadaşlar galiba ablam da çekmiş. Zeynep kanalı var.
Galiba biraz uzun sürecek videom. O yüzden hızlı çekmek istiyorum. Şuradan bir yeşile gitsem mi yoksa ne desem sarıya gitsem mi? Sarıya gitmeyi düşünüyorum da. Sarıdan indik. Sarı, ben sarı çalacaklar arkadaşlar. Çünkü ben altın zırh aldım. Belki ben sarı çalarlar. Ama buradan geldiğimde sarı sanmazlar. Kırmızı bile onu anladığlarında benim kırmızı olduğumu anlarlar. Şöyle bir görmezlik alacağım. Sarı gitmek için. Tamam. Son saniyede. Arkadaşlar kırdım ama e, öldürseydim müktü ama maalesef. Ya, kazma biraz güçlü olsaydı elmas kazma olsun artık. Vallahi. <coughs> Arkadaşlar yarın okul var. Herhalde öbür gün tatil, ara tatil galiba. Galiba öyle, ben bilmiyorum. Bilmiyorum öyle mi değil mi? Bakın mavilerde. Maviyi kim kırdıysa bilmiyorum. Ya kim bomba atıyor ya?
İşte bombi istik yaptım. Bombi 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 bombi. Bombi yaptım arkadaşlar. Galiba ay elmas kazmalar. Gel elmas. Ben hız iksiri içeceğim. Görmezlik içeceğim. Bir de görmezlikten sonra zıplama iksiri. Arkadaşlar gördünüz mü nasıl aşağı attım. Şey, görmezlik, hız iksiri ve bu. Görmezlik bitiyor arkadaşlar ya. Hadi can gideyim. Arkadaş. Tüh, yanlışlıkla kendimi ye aşağı attım, o yüzden bu maçı da kaybettik ya. Tüh. Bakalım diğer maç nasıl oynayacağız. Hmm. Uy. Arkadaşlar, arkadaşlar bir sorunum vardı da o yüzden durdum. Dur. Maalesef ki. Ne bu? Altın tekte bitti, bu ne ya? Şalı neyi katlamışlar? Taş. La tüh ya. Kırılıyorum. Yeşillik sevmesi neyle ki? Bilmiyorum ama göreceğiz. Yani. Zırh alacağım.
<coughs> Galiba hastayım ben. Arkadaşlar ben bugün hastayım. Şu an midem ağrıyor. İnşallah güzel çekmiş olurum. İnşallah bir sürü abonem olur. Lütfen bana şöyle bir like atın. Trilyonlar like'ı. Öyle bir abone. Bayağı bir abone atın. Efsaneler. Çok abone istiyorum. Trilyonlar bile. O yüzden böyle istiyorum. Yeşil böyle katlamış. O da katlıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir sorunum vardı da o yüzden durdurdum. Yine bir sorun çıktı. Ben de anlamadım. Bir sorun çıktı. Bakın şimdi nasıl da kırıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Arkadaşlar nasıl böyle bir şey olur ya? Yeşil kesin bizi kırmaya gelecek. Aynen öyle. <coughs> Altın zırh'a ihtiyacım var. Arkadaşlar. Aynen full artı full. Önce elmas kılıç alacağım. Oy bedava altın kılıç. Hadi gidelim. Bırt yapalım. Tövbe. Gidelim altın kılıç alalım önce bir. Ay altın kılıç değil. Altın zırh alalım. Ya adam kaptı ya. Adam kaptı abi. Zırhlı olan. Ben şu tarafa gideyim hızlıca. Çabuk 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 çabuk. Vıcı vıcı. Koş koş arkadaşlar, koş koş koş. Koş koş. Koş koş arkadaşlar, yes. Kılıç. Yes. Arkadaşlar görüşürüz. Oyun bitmiştir. Bay bay.